Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Deli öğretmen oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şu an oturuyor. Hızlıca görevimizi tamamlamamız lazım. Aman buraya basmayalım da. Kitabını okuyor. Biz de hemen yemeğine tuz katıp kaçalım arkadaşlar. Kat tuzu. Geliyor geliyor, kaç.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Evet, şimdi arkadaşlar buradan izleyeceğiz. Buradan ne yaptığını izleyeceğiz. Yaklaşıyor. Yemeği yiyecek şimdi arkadaşlar.
Ooh, yummy, yummy, yummy.
Arkadaşlar birinci görevi tamamladık. İkinci göreve geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçtik.
Be my favorite show.
Şimdi kömürlüğe gideceğiz. Burada televizyonu kırmamız için çekiç lazım bize. Burada yok. Neyse. Öbür taraflara bakalım. Üst taraftan girelim bu sefer arkadaşlar. Açıl. Bir de üst taraflardan arayalım. Çekiç bulmamız lazım. Odaları tek tek gezmemiz lazım. Heh, burada olabilir. Evet, çekiç burada. Şimdi televizyonu kırmaya inelim. Ana lan, nereye fırlattık? Heh, burada. Kaybolmasın. Aha, aşağı atlayamıyoruz. Atlarız atlarız. Maalesef merdivenlerden inelim. Evet, o da yaklaşıyor. Hemen hızlıca halletmemiz lazım. Kırdık. Evet, şimdi kaçıyoruz. Geliyor geliyor geliyor. Kapat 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 kapat. Hop, bir kere daha zile basalım. Şimdi televizyonunu kırdık, buradan gözüküyor. Evet, gidiyor şu anda.
Bizi gördü, bizi gördü arkadaşlar. Hoppala. Lan. Bir kez daha kafamıza yumurta fırlattı. Deli öğretmen. Aha bizi yakalıyordu.
Stay out of my house, you little brat!
Yakalayamaz. Şimdi gidiyor. Sen şimdi görürsün. Bak bakalım televizyona ne oldu. Deli öğretmen. Gizlice izleyelim hemen. Hadi be. Dombili biraz hızlı yürü. Gitti. Evet arkadaşlar, televizyonunu gördü. Ve üzülüyor.
What happened to my T V?
İkinci bölüm de tamam.
My favorite show was about to start.
Üçüncü bölüme geçelim hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Bizim hemen kömürlükten makas almamız lazım. Veya üst kattaki odalardan.
I'm definitely the best chef in the world.
Burada vardı sanırım. Bu yok, bu değil. Üst katlara bakalım hemen. Ama sanırım üst katta az önce çekici bulduğumuz yerde olabilir. Neyse hemen bir makas bulmamız lazım acilen. Evet bak, az önce buradan çekici bulduysak makas olabilir mi? Yok, burada da yok. Arkadaşlar tek tek makas aramak zorundayız. Ondan sonra kostümünü bulacağız da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben makası bulayım. Evet arkadaşlar, ben makası buldum. Bodrum kattaydı. Şimdi en sevdiği kostümünü kesmeye gelelim. Bizi görmesin, üst katta çünkü. Buradaydı sanırım. Buradaydı, buradaydı. Hayır değil, hayır. Neresiydi o arkadaşlar? Aha bizi görebilir de az kaldı. Arkadaşlar az kaldı, bizi görecekti.
Ko- en sevdiği kostümü neresiydi? Neredeydi o ya? Ben bulayım hemen bir. Evet arkadaşlar, en sevdiği kostümü bulduk. Şimdi keselim. Hadi bakalım. Kaç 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 kaç. Arka havuzlu bahçeye indik. Kaç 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 kaç. Buraya girelim. Buradan devam ederiz. Şimdi kostümünün yanına gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir fotoğraf var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şu an en sevdiği kostümün yanında gidiyor. Bakalım kesilmiş görünce ne yapacak? Biz de o, o sırada evi gezelim. Gene arka bahçeye geldik. Neyse ki. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördü ve çok üzülüyor. Ağlıyor. Dördüncü bölüme geçelim. Evet, hemen başlıyoruz. Dördüncü bölüm arkadaşlar sanırım. Bu görev çok kolay. Tek yapacağımız şey bu arkadaşlar. Bunu buraya koyup şu çarşaf herhalde alıp onun üstüne koyduk mu bitti. Bu kadar. Şimdi kaçalım. Buradan izleyelim. Evet, buradan izleyeceğiz. Bizi görmesin de. Evet arkadaşlar, poposuna baktı.
Is there a secret wish inside?
Çok sinirlendi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin desin. Görüşürüz.